Minecraft ama sunucudan çıktığımda ne olur? Bugün ben ayrıldığımda Aurora'nın ne yaptığını öğreniyorum.
Hoşça kal bebeğim, yarın görüşürüz.
Şimdi tekrar giriş yapıyorum ve herkesin sohbetini temizliyorum. Böylece kimse tekrar çevrimiçi olduğumu bilmiyor. Ve ben yokken kayıp şeylerin arkasında Aurora'nın mı yoksa başka birinin mi olduğunu sonunda öğreneceğim. Ama beni görürlerse bunun ben olduğumu anlayacaklar. Hızlı bir kılık değiştirmeye ihtiyacım var. Merhaba küçük. Ne yapıyorsun kalemin dışında? Yanlış yer, yanlış zaman. Mu mu, mükemmel. Şimdi sadece başka bir kaybolmuş inek gibi görüneceğim. Kimse beni hiç tanımaz. Şimdi casusluk yapıp evime kimin girdiğini görmek için iyi bir yere ihtiyacım var bak. Saklanmak için mükemmel bir yer gibi görünüyor.
Sanırım etrafta kimse yok.
İşte orada. Geliyor. Eşyalarımı mı karıştırıyor? Belki sadece biraz oduna ihtiyacı vardır. Bekle. Zırhımla ne yapıyor?
Bu zırh çok havalı. Sanırım bunu kendime saklayacağım.
İnanamıyorum. O böyle çalıyor. Aurora, bunu nasıl yaparsın?
Burada ne yapıyorsun?
Ne? Knoxy'nin annesi. Yani Knoxy benden eşyalarını inşa ettiğimiz gizli odaya taşımamı istedi.
Yalancı.
Bu garip. Gitti ve bana hiçbir şey söylemedi.
Aynen öyle anne.
Ha, bu çünkü sır duh.
Pekala. Mantıklı.
Ne yazık ki. Bu işte çok iyi.
Şimdi güzellik uykumu alacağım. Çıkarken kapıyı kapatabilirsiniz.
Ne bakıyorsun küçük tüylü?
Aynen öyle dostum. Onun yalanlarını kokladın.
Ona söylemeyeceksin değil mi? Belki sana ödül olarak bir kemik verebilirim. İki kemik mi? Bu iş görür değil mi? Tamam o zaman. Geber aptal köpek.
Bu da ne? O benim köpeğim.
Aha, umarım bir sonraki sefere daha fazla elmas getirir.
Yani eşyalarımın neden her zaman ortadan kaybolduğunu anlıyorum.
Herobrine'in evine uğrayıp aldıklarımı teslim etmeliyim.
Herobrine? Ne getirdin? Görünüşe göre tek başına hareket etmiyor. Başka hırsızlar olup olmadığını kontrol ederken onun önden gitmesine izin vereceğim. Sonra yakalayacağım. Böylece hiçbir şeyden şüphelenmeyecek. Bekle. Neden iki Enderman evime giriyor?
Bak sevgilim, burada bir kova olduğunu söylemiştim.
Kutsal Steve. O Enderman az önce konuştu.
Mükemmel. Hadi bunu kullanarak.
Yani kalabalıklar kimse ortalıkta yokken konuşabilir ve hatta ilişkiler kurabilirler. Ama bir havuz mu? Endermanlar sudan nefret etmiyor mu?
Böyle rahatlatıcı bir banyoya ihtiyacım vardı.
Bana anlat. Şimdi düşündüğümde ben de bir mafyayım. O küçük hırsızlarla uğraşma zamanı. Hey! Siz oradakiler.
Bunu kim söyledi?
Ah, bu sadece bir inek.
Biri bizi görmeden buradan gidelim.
Tamam, tamam. Yani inekler sonuçta sadece inek. Ama yine de Endermanların bana verdiği tüm korkuların intikamını almayı düşüneceğim.
Ah, karnım çok aç.
Aman tanrım. Eğer Noob beni ayakta görürse neredeyse gizliliğimi açığa çıkarmış olacaktım.
Bakalım Knoxy'nin evinde yiyecek bir şey var mı?
Bak şu. Başka bir küçük hırsız yakalandı.
Ravenna genellikle yiyecekleri daha sonra kullanmak için bu sandıkta saklar.
Demek ki kız kardeşimin şekerlerini çalan oymuş. Bu yüzden bütün bir hafta evde kalma cezası aldım.
Knoxy'nin annesinin yemekleri en iyisidir.
O gittiğinde ona gününü göstereceğim ve.
Annem öldüğünden beri onun yemeklerine en yakın lezzet bu.
Ne?
Hatırlamak bile beni ağlatmak istiyor. Kanserle hastanede yatan annem bana güçlü olmamı ve gülümsemeye devam etmemi söylüyordu.
Kanka, bunu bana neden hiç söylemedin? Bununla tek başına uğraşmak zorunda değildin.
Kendimi toparlamam lazım. Kimseyi endişelendirmek istemem.
Aptal, bu soruşturmayı bitirdiğimde yalnız olmadığını sana hatırlatacağım.
Bugün hiç artan yemek yok gibi görünüyor. Sanırım şanssızım ve aç kalacağım.
İnek mi?
Mı.
Mangal vakti.
Hüzünlü hikayen bugün beni yemeğe çıkarmaz.
Kaçma küçük inek. Söz veriyorum senden iyi bir şekilde faydalanacağım.
Benden uzak dur.
Buraya geri gel. İneklerin bu kadar hızlı olduğunu bilmiyordum.
O be, sanırım ondan kurtuldum.
Nereye gittin inek?
Bu çok yakındı. Bir saniye daha geç kalsam Knoxy barbekü olurdum. Dur! Aurora'nın Herobrine'in evine girdiğini mi görüyorum?
Sonunda geldim.
O kadar çok koştum ki o acemiden. Aslında onunla aynı anda buraya geldim. Şimdi tüm dikkatim ona.
Kimse beni fark etmeden içeri süzüleceğim. Herobrine uyuyor olmalı. Bu yüzden sandığındaki ganimeti almakta özgürüm.
Kendi babasından mı çalıyor? Kleptomani mi?
Bunu hızlıca bitirsek iyi olur.
Burada ne yapıyorsun kızım?
Hero, yani baba.
Eyvah. Şimdi başı belada.
Bu saatte her zaman uyumaz mısın?
Evet ama tuvalete gitmem gerektiği için uyandım ve sonra izinsiz eşyalarımın arasında dolaştığını gördüm.
Knoxy bunu yapmamı söyledi.
Ne? Beni suçlamaya kalkma. Yalancı.
Knoxy'nin böyle bir şey yapacağını hayal edemiyorum.
Yemin ederim, bunu yaparsam benimle çıkacağını söyledi.
Kızıma çıkma teklifinde bulunmak için benden izin almadan mı? Bu ne cüret?
Ah hayır. Şimdi yaşlı adam delirecek.
Benim onaylamayacağımı nasıl düşünür? O mükemmel bir halef.
Benim Steve'in iç çamaşırım.
Şaka mı yapıyorsun?
Eğer o değilse başka kim? Ace, kötü adam kompleksiyle oyunu yok eder ya da onu üstün bir diktatör olarak yönetirdi. Noob, aptal olduğu için oyunu bir hafta içinde silerdi. Ve Nerd, o çok çirkin.
Haha, ya dürüst olmak gerekirse rekabet çok zorlu değil.
Nerd hakkında böyle konuşma. Aslında o biraz sevimli.
Aynı.
Buna acımanıza gerek yok. Bu gerçek. Bekleyin, bu Knoxy'nin büyülü neterit zırhı değil mi?
O onu tanıdı.
Bana verdi. Harika bir sevgili değil mi?
Ne? Ona asla onu vermedim.
Çok duygulandım. Damatım çok cömert. En güçlü zırhımı asla kaybedebilecek bir kıza vermezdim.
Ben de yapmazdım.
Yani her şekilde harika.
Şimdi bu mesele çözüldü. Tek iç çamaşırımı mahvetmeden önce banyoya gidiyorum.
Aa, galiba kusacağım.
Kesinlikle o bilgiye ihtiyacım yoktu.
O yaşlı adam gidince işe geri dönelim. Herobrine'den birkaç şey daha alıp kimse fark etmeden Nerd'e teslim etmem gerekiyor.
Ne? Onu nerede mi teslim edelim?
Bak orada bir inek var.
Mükemmel. Sıcak taze süt vakti.
Bu iki garip tip tarafından sağalma havasında değilim.
Şunu bana ver. Bir uzmanın bunu nasıl yaptığını göstereceğim.
Ben de denemek istiyorum.
Bana elini sürmeye kalkma.
Bir mutant inek.
Bir mutant inek. Hadi buradan gidelim.
Haha, siktir.
Her şey hazır. Hadi gelin.
Onu neredeyse unutuyordum. Soruşturmaya devam etme zamanı.
Umarım buraya geldiğimi kimse görmemiştir. Sevgilimle buluşma vakti.
Tatlım, içeride neler olduğunu öğrenmem lazım.
Merhaba aşkım. İstediğim her şeyi getirdim mi?
Tabii canım. Senin için aldığım şeylere bak.
Vay sen en iyisisin.
Bunlar benim ve babasından çaldığı şeyler.
Üzerindeki zırh düşündüğüm şey mi?
Doğru. Bu Knoxy'nin büyülü zırhı. Şimdi hepsi senin.
Her zaman bu zırhı istemişimdir.
Aurora'nın bunu yapacağına inanamıyorum ve o bilge onun arkadaşım olduğunu sanıyordum.
Üzerinde harika görünüyorsun. Hatta sana bir öpücük bile verebilirim.
Öpücük.
Evet, buraya gel ve bana bir tane ver.
Burada neler oluyor? Şu anda buna son veriyorum.
Knoxy, gittiğini sanmıştım.
Ne? Aurora, tam oradaydın. İki tane mi varsınız?
Giderken ne demek istiyorsun? Ben tekim.
Ama inek, çalınan şeyler, öpücük.
Hiçbir anlam ifade etmiyorsun.
O zaman kendin gör.
Steve'in adıyla.
Sana söyledim. Her kimse cesareti var.
O kimmiş? Ne demek? Şu anda öğreniyoruz.
İçeri mi giriyorsun? Beni bekle.
Oyun bitti. Artık rol yapmak yok.
Başka bir Aurora mı?
O bir sahtekar. Aşkım, onu unut.
Sakin olun bayanlar. Herkese yetecek kadar nerd var.
Keşke o tür bir özgüvene sahip olsaydım.
Bu ne anlama geliyor Knoxy? Aurora'nın beni sana tercih etmesinden dolayı kıskanç mısın?
Aptal, Knoxy'yi asla kimse için terk etmem.
Bu çok tatlı.
Şayş. Senin için çok kötü. Ben onu zaten terk ettim. Hep Nerd'e aşıktım. Ve o da bana aşık.
Ya, doğru. Bizim aşkımız gerçek ve kimse bizi ayıramaz.
Dağıtmak mı? Kimse bunu bile söylemedi.
O zaman neden hala buradasın? Belli değil mi? Gerçek Aurora'nın kim olduğunu ve Knoxy'den kimin çaldığını kanıtlamadan gitmiyoruz.
Peki bunu nasıl yapmayı planlıyorsun?
Kolay. Gerçek Aurora benim hakkımda başkalarının bilmediği şeyleri bilir. Knoxy sınavında en çok soruya doğru cevap veren onun gerçek olduğunu kanıtlayacak. İlk soru, Knoxy yatağı ıslatmayı en sonunda bıraktığında kaç yaşındaydı?
Peki altı.
Yanlış.
Aslında bugün bile Knoxy rüyasında işemeyi görürse yatağa işiyor. O soru kandırmacaydı.
Mükemmel cevap.
Bu nasıl aptalca bir soru?
Gösterimizi bölmeyin. İkinci soru, Knoxy'nin en sevdiği çizgi filmler nelerdir?
Hiçbir fikrim yok. Teen Titans Go! Amazing World of Gumball! Adventure Time!
Yeter artık. Bu kesinlikle hileli.
Biliyor musun? Ben de bittim. Hadi bakalım bu maskenin arkasında kim varmış?
Hayır.
Bu bir şaka mı?
Görünüşe göre biri kendini ifşa etti.
Bana bakma.
Yani tüm bu süre boyunca Noob'un çirkin kız kardeşiyle mi çıkıyordum?
Çirkin olduğumu biliyorum. Beni aşağılamana gerek yok. Ama seni sevdiğim için yaptım.
Ve yalanın sonsuza kadar süreceğini mi düşündün?
Sonsuza kadar sürmesine gerek yoktu. Sürdüğü sürece kalbimde sonsuz olacaktı.
Bu garip şekilde şiirsel. Neden ona gerçek bir şans vermiyorsun inek?
Onu dış görünüşüne göre yargılıyorsun ama o senin için her şeyi yapabilecek bir kız. Ve sen de öyle bir çapkın değilsin. Aptal.
Lütfen, söz veriyorum en iyi kız arkadaş olacağım.
Aklımda bir fikir var. Eğer Nerd'e bir şans vermesi gerektiğini düşünüyorsanız şu anda beğen butonuna basın.